Fenerbahçe yönetimiyle Jose Mourinho arasında bir görüşme gerçekleştirilecek. Detaylar Erdem Akbaş'ta, telefon bağlantısı yapacağız kendisiyle. Sonrasında konunun üstüne tartışırız. Erdem, söz sende.
Kerem Canbulat, iyi yayınlar diliyorum. Tabii dün yaşanan bir toplantı vardı Fenerbahçe yönetiminin bir araya geldiği, durum değerlendirmesi yapılan rutin bir toplantı. Dün Samandıra'ya bir ziyareti yoktu çünkü takım izinliydi. Bugün Fenerbahçe yönetimi teknik direktör Jose Mourinho ile bir görüşme gerçekleştirecek. Kayserispor maçında alınan sonucun nedenleri ve takımın son durumu aslında masaya yatırılıp değerlendirilecek. Herhangi bir ayrılık gündemi yok. Fenerbahçe yönetimi gelecek sezonun planlarını Jose Mourinho ile beraber yapıyor. Tüm planlar Mourinho ile devam edileceği yönünde. Dünkü yönetim toplantısında da zaten hem Mourinho ile yola devam etme noktasında hem de Fenerbahçe yönetimi herhangi bir kongre kararı düşünmediğini, erken seçim düşünmediği noktasında da bir fikir birliğine varıldı. Fenerbahçe yönetiminin bu yaz aylarında hayata geçirmeyi planladığı çok önemli projeler var. Bunlardan bahsetmem gerekiyor. Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkmak için önemli adımlar atılacak. Kenan Evren arazisi, hemen stadın arkasında bulunan araziyle alakalı izinler alındı. O araziyle alakalı planlama var. Aynı zamanda Dereağzı tesislerine yapılması planlanan voleybol salonu ile alakalı çalışmalar da ivedilikle başlayacak. Devam eden sponsorluk görüşmeleri var. Tüm bunların ve bunlarla ilgili önemli adımların atıldığı bir süreçte erken seçim gündemi Fenerbahçe yönetiminin şu an için böyle bir gündemi yok. Mourinho'yla da tabii ki de Kayserispor maçında alınan sonuç ve takımın son durumuyla alakalı bir değerlendirme yapılacak. Bu bir ayrılık veya Mourinho'yla yolların ayrılması gibi bir gündem şu an yok. Mourinho ile devam. Fenerbahçe önümüzdeki sezon kadrosunu çok daha önemli isimlerle takviye ederek devam etmeyi düşünüyor. Dünkü yönetim toplantısından açıkçası saçılan konular bunlardı. Bugün de Samandıra'ya zaten yönetim birçok kez sezon içinde gitti. Yine aslında bu rutin ziyaretlerden biri olacak. Olağanüstü bir durum yok. Ama tabii çok fazla Kayserispor beraberliği sonrası çok fazla spekülasyon da gündeme geldiği için de bu görüşmenin de önemi o yüzden biraz arttı diyebilirim. Olağanüstü bir durum yok Fenerbahçe'de. Mourinho ile yola devam edecek. Yönetiminde erken seçim gündemi olmadığını tekrar vurgulayabilirim. Kerem Canbulat.
Erdem Akbaş, teşekkür ediyoruz. Erdem Akbaş gelişmeleri takip ediyor olacak. Eğer bu görüşmelerden daha farklı bir netice çıkarsa onu da paylaşırız. Bu devam kararı ve düşüncesi iyice netleşirse hocayla görüştükten sonra Tabii ki o detayı da paylaşırız. Biraz bu konu üstüne konuşalım. Konyaspor Galatasaray maçına yine dönüş yapacağız mutlaka. Kartal Yiğit, Fenerbahçe camiasında hiç olmadığı kadar son 7 yılda güçlü bir istifa seslerinin tribünden yükseldiğini gördük. Jose Mourinho'nun performansı tartışılıyor ki son derece doğal. Kötü bir performansı var hocanın. Ama ne seçim gündemi var ne hocayla ayrılık gündemi var. En azından Erdem'in aktardıkları bize bunları söyletiyor, bunları düşündürüyor. Bilmiyorum, sen nasıl bakıyorsun konuya?
Valla ben şunu söyleyeyim. Eğer Jose Mourinho'nun tazminatı yüklü olmasa Fenerbahçe yönetimi bugün vedalaşırdı. O kadar net. Ve hala evet Erdem içeriden bilgi almıştır. Doğru, ona bir şey demem, saygı duyuyorum. Devamlı onların Fenerbahçe camiasının içinde olan bir isim. Ama ben sezon sonunda bu konunun tekrar gündeme geleceğini düşünüyorum. Yani Jose Mourinho meselesinin masaya yatırılacağını düşünüyorum. Evet tamam. Mesela şimdi bir kısım çevre, taraftarlar da son maçta yönetime tepki gösteriyor, başkana tepki gösteriyor ama şunu da söylemekte fayda var.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin başkanı Sayın Ali Koç getirilebileceği dünya ünlü bir teknik adamı getirdi, bu sezon için söylüyorum.
Hı hı.
İyi de bir kadro kurdu. Hocanın eline verdi. Ya burada ben çok yönetimin hatalı olduğunu düşünmüyorum. Ama Jose Mourinho'nun inatları var. Yani kendini erişilmez olarak görüyor. Bu sıkıntı. İşte ben o yüzden diyorum bu tarzda teknik adamlarla çalışmak kolay değil. Çalışamayacaksınız, getirmeyeceksiniz. Yani Jose Mourinho geldi diye Fenerbahçe hemen ilk seste şampiyon mu olacak ya da ertesi sene şampiyon mu olacak?
Hayır, bu arada adamın 10 yıldır şampiyonluğu yok.
Şampiyonluğu yok. Yani o zaman İsmail Hoca'nın gönderilmesinin ne anlamı kaldı? Yani İsmail Hoca da son ana kadar şampiyonluğu kovaladı. Az bir puan farkıyla şampiyonluğu verdi. Ya da istikrar sağlamak açısından Jesus'u niye gönderdiniz? Ya belki de Jesus olsaydı şu an Fenerbahçe şampiyon olmuştu. Yani Fenerbahçe'deki sıkıntı ya hocaların gelip gidişi değil. İstikrar problemi var. Aynısını Beşiktaş yaşıyor. Yani bir sene kötü gitti, tribünler öyle dedi böyle yapmayacaksınız, devam edeceksiniz. Ama ben bu istikrarının açık konuşayım Mourinho ile çok olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ve ben de Fenerbahçe camiasından birkaç isimle görüştüm. İçeride de yönetim içerisinde de Mourinho'ya karşı tepkilerin olduğunu duydum. Yani bazı isimler sezon sonunda yolları ayıralım diyormuş. Ha, başkanın böyle bir şeyi yok, böyle bir kararı yok, yönetimi de kararı yok. Yani onu söyleyeyim. Ama içeride Mourinho'ya karşı güven eskisi gibi değil, ilk geldiği gibi değil, güven azalmış. Özellikle son maçtan sonra. Ya bu
Ben güvenin hiç zirve yaptığını da düşünmüyorum bu arada.
doğru.
Azalmak ayrı bir konu. Zirve yaptığımda hiç düşünmüyorum.
Zirve yap. Hadi zirve yapmayabilirsin. Zirve nasıl yaparsın? Alır sizi bir teknik adam taşır. Mesela Şenol Hoca 2 sene üst üste şampiyon yaptı Beşiktaş'ı.
Hı hı.
Hakikaten güveni zirvelemişti.
Yani o güveni hak etmişti camia taraftar nezdinde. Dışarıdan gelen bir teknik adam olarak. Ama geldiği günden beri Mourinho'ya böyle bir dediğin gibi güven duygusu oluşmadı. Şimdi baktığımız zaman duyguyu bırakın, şimdi iyice azaldı. Yani çoğu insan artık Mourinho'yla yolların ayrılmasını düşünüyor. Dedim ya, eğer yüklü miktarda tazminatı olmasa ben bugün dahi Fenerbahçe'nin sözleşmesini Mourinho'nun feshetme imkanının olsa edeceğini düşünüyorum. Ama bu sezonu zaten tamamlayacak artık, bu saatten sonra bir şey olmaz. Şurada kalmış sayılı günler. Yeni sezon için evet bugün bir görüşme olabilir ama yeni sezon için tekrardan masaya yatırılacaktır konu. Ha bir de şu var. Belki de Mourinho gitmek isteyecek. O da var. Yani ben burada rahat edemiyorum. İstediğim ortamı bulamadım. Gidiyorum. Karşılıklı anlaşmayla olabilir.
Olabilir.
Yalnız Fenerbahçe gönderecek değil. Mourinho diyecek ki ben gidiyorum arkadaş. Ben burada ortamı bulamadım.
Ha, en hayırlısı da o olur bu arada.
Bence o olur. Bakın yani bu şekilde kavgalarla falan bir şey olmaz. Mourinho herkese kavga etmeye başladı. İlk başta bu kadar böyle değildi. Herkese kavga. Basın mensuplarıyla başladı. Hakemlerle öyle, rakip takımın teknik direktörü, rakip takımın yöneticisi, böyle olmaz. Fenerbahçe'nin huzura ihtiyacı var. Bu teknik adamla işi zor. Tabii ki şimdi biz Mourinho'yu konuşurken geçmişteki yaptıklarını göz ardı edemeyiz yani. Dünyanın hala evet son dönemde aşağı bir ivme varsa inişte olmasına rağmen hala dünyanın sayılı teknik adamları arasında. O yüzden diyorum yani Ali Koç'un yapabileceği başka bir şey yoktu.
Ama performansıyla değil, imajıyla.
İmajıyla performans olarak ne diyorum düşüşte.
Evet. Yani dünyanın sayılı teknik direktörlerinden biri Süper Lig'de çalışması.
O anlamda yani yine